İş sağlığı, iş güvenliği başta olmak üzere bütün çalışma mevzuatımız, e, sendikalar kanunumuz, iş kanunumuz vesaire, bütün bunlar eski toplum anlayışının, toplum yapısının ilişkilerini düzenleyen kurallara dayanıyor. Oysa o toplum hızlıca, hızlı değişiyor. O toplumsal ilişkiler çok hızlı bir şekilde geride kalıyor. Bunları yenileyecek e, işte kanunu evet meclis yapar ama diğer e, düzenlemeleri, mevzuat düzenlemelerini daha çok bizler yapıyoruz. Bürokratik kadroların uzmanlık alanına girdiği, girdiği kadarıyla onların bilgisiyle yapıyor. Bu konularda yenilik yapmamız lazım. Yani e, endüstri devriminin başında işte sekiz beş saate, saatler de kolumuza oradan gelmiştir biliyorsunuz. sekiz beş mesaisini düzenlemek için gelmiştir. O çalışma biçimi yani başlangıçta daha da kötüydü biliyorsunuz. on saat, işte bir Mayıs'ın arkasında o var. bir Mayıs'ın neden bayram olduğunu her bir Mayıs'ta hatırlıyoruz. on, on saat kuralını yerleştirmek için şeyde Chicago'da işçiler eylem yapmışlardı. Sonra işte Philadelphia'da sekiz saat eylemler yükselip sekiz saat kabul edildikten sonra sekiz saati biz normal diye algılamaya başladık. Oysa yeni teknolojiler, yani insanın emeğini ikame eden yeni bilgiler üretim sürecine girdikten sonra artık sekiz saat bu eski alışkanlığımızın bir parçası olarak duruyor diye düşünmemiz lazım, eleştirmemiz lazım, değil mi? İşte bugün birçok ülkede bu sekiz saatin aşağı çekilmesine dönük çalışmalar var. Geçtiğimiz günlerde de İngiltere'de bu konuda bir pilot uygulama başlatıldı. Bunlar yaygınlaşacak. Muhtemelen önümüzdeki yirmi beş yıl sonra altı saat veya daha az saat çalışma, fiili, fiziki çalışma ama onun dışındaki çalışma biçimleri, işte uzaktan çalışmada bugün konuştuğumuz bunlardan birisi, bunlar devreye girecek. Bu kaçınılmaz. Teknoloji emeği ikame ettikçe, teknoloji fiziki emeği ikame ettikçe, teknoloji üretim sürecinin mekanla bağını kopardıkça bu değişmeler kaçınılmaz olarak ortaya çıkacaktır. O halde burada yeni sorunlar ortaya çıkıyor. Evet, bu değişmeler meydana geliyor ama yeni sorunlar ortaya çıkıyor. Nedir bu sorunlar? Bir defa çalışanların e, güvencesini sağlamak. Yani evet, adam uzaktan çalışıyor, iş yerine gelmiyor ama bu adamın sosyal güvenliği ne olacak, sağlık sigortası ne olacak? Çalışan emekçilerin, e, e, diğer çalışanların, işte farklı nitelikteki çalışanların e, çalışma hukukundan kaynaklanan kazanımları ne olacak? Bunların yeniden düzenlenmesi lazım. Bu konuda biliyorsunuz güvenceli esneklik kavramı e, çok e, yakın yıllarda, özellikle e, işte iki binli yıllardan sonra bu konuda çok sayıda akademik e, çalışma yapıldı, tezler var. E, bunlardan bunlardan istifade ederek biz bu mevzuatımızı yeniden e, düzenlemek durumundayız. Buradaki değişim e, sorumluluğu bizlere, bu konudaki sorumlu e, arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza düşüyor. Tabii siyasete düşen tarafı da var. Yasal değişim e, kısmı e, meclisin ve siyasetçilerin sorumluluğunda. Netice itibariyle e, insanların on iki saat, on dört saat zorla çalıştırıldığı o günler çoktan geride kalmıştır. Ama bugün sekiz saat, sekiz beş mesaisinin geride kaldığı bir dönemden geçiyoruz. Bu da e, bu değişimi açıklamaya yeterli değil. Aynı mekanda toplanarak üretim sürecine katkı verme yaklaşımının da, e, anlayışının da, geleneğinin de e, e, büyük bir şekilde e, aşınmış olduğu bir dönemden geçiyoruz. İşte madenler mesela. Madenlere şimdi e, akıllı teknolojilerle yeni üretim e, mekanizmaları giriyor. Benzeri işler. İşte ben e, daha önce e, Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın diğer demir çelik fabrikalarını ziyaret etmiştim bir araştırma e, esnasında. E, sonra e, gene de üzerinden çok zaman geçmiş. E, iki bin bir yılında e, Karabük'e gittiğimde e, değişimi gördüm. Mesela o zaman bütün şeyleri, e, erimiş cevheri işçiler uzun çubuklarla arklara dökerdiler. Arklardan kalıplara hareket ederdi cevher. Şimdi bütün onlar bilgisayarla, bilgisayar başında kumanda ediliyor. İşte e, ekranda seyrediliyor. Arka, hangi arktan hangi kalıba gideceği bilgisayarlı e, mekanizmalarla kontrol edilerek yönetiliyor vesaire. E, dolayısıyla bütün bu değişimi belki artık fabrikaya da uğramadan bunları yapmak mümkün olacak. Bu değişimin getireceği e, yeni toplumsal ilişkileri, yeni çalışma biçimlerini ve bunların hukukunu, bunların çalışanların emeğini koruyacak hukuku e, yeniden e, mevcut yasalarımızı değiştirerek bu bir şekilde e, bu yeni e, eğilimleri dikkate alacak bir şekilde yeniden ele almamız, yeniden ihdas etmemiz, kurmamız gerekiyor. Tabii burada e, özellikle e, işçi sağlığı e, ve işin güvenliği açısından e, gerekli olan değişmelere de e, özen göstermemiz lazım. Yani yeni teknolojilerle bir madenin ya da bir e, e, üretim hattında meydana gelecek e, herhangi bir e, e, kazayı, herhangi bir e, problemi önceden tahmin etmek bu akıllı teknolojilerle mümkün. Bunun imkanlarını sonuna de kadar kullanmamız lazım.
Türkiye bunları bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda, yetmişlerde yapamazdı. Türkiye yeni tanıyordu, endüstriyle yeni tanışıyordu. Endüstrinin ne olduğunu biz yetmişli yıllarda Marmara bölgesinde yükselen bacalarla öğrendik. Evet, daha önce de şeker fabrikalarımız ülkemizin ilk e, sanayi hamlesinin e, meydana getirdiği kuruluşlar vardı ama bunlar adeta çölde e, ki şeyler gibiydi, kaktüsler gibiydi ya da vahalar gibiydi. Sanayileşme, yani üretim sürecinde e, endüstriyel e, sektörün hakim olduğu yıllar iki binli yıllardan sonradır. Bu bir tarihsel süreç. Hadi diyelim, hadi sanayileşelim diyerek sanayileşemiyorsunuz. Sanayileşme e, geç bir sanayi, sanayileşme sürecine geç girmiş bir ülkenin çocukları olarak biz e, işte e, benim yaşımda olanlar da, daha genç olanlar da, yani seksenlerde doğanlar da bunları yaşamaya başladı. Şimdi Türkiye'nin her yerinde sanayi ürünleri e, üretilebiliyor. Yani Türkiye'nin en küçük şehrinden sanayi ürünleri ihraç eden firmalar var. İrili ufaklı firmalar var. Türkiye sanayiyle tanışıyor. Sanayi, çünkü Türkiye'nin sanayi bölgeleri, küçük sanayi e, sitelerinden organize sanayi bölgelerine, arkasından sanayi bölgelerine geçiş çok kısa sürede oldu. Neredeyse yirmi otuz senede gerçekleşen olaylar bunlar. Bunlar tabii bizi yeni bir dünyayla tanıştırdı. Yani yeni bir üretimin diliyle, yeni bir finansman e, e, ilişkileri içine çekti. Bugün yaşanılan ekonomik dalga da aslında bununla ilgili. Türkiye'ye yeni sorunlar e, getirdiği kadar yeni fırsatlar da sunuyor. Bakın işte bugün Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri ciddi bir resesyonla e, hepsinin e, sanayi üretimlerinde düşüşler var. İmalat sanayinde birçok ülkede ciddi krizler var. Türkiye sanayisi e, yıl bazında geçtiğimiz ay itibariyle ne kadar büyüdü? Yüzde dokuz nokta bir büyüdü. Yani Türkiye sanayiye dayanarak büyüyor. Arkasından onun içinde, sanayinin içinde de imalat sanayinin büyümesi var. Daha yüksek oranda da imalat sanayinin büyümesi var. Bütün bunlar e, Türkiye'nin e, yeni sanayileşme sürecinde karşılaştığı yeni teknolojileri e, kullanmasıyla olduğu kadar yeni girişimci ve yeni emek ve insan e, emeğinin niteliklerine göre farklılaşmasının üretim gücüne yansımasının sonucudur. Bütün bunlar Türkiye'nin geleceğine dair ümitlerini de aynı zamanda ortaya koymaktadır. Bize düşen sorumluluk burada var. O da şu: İşte e, çalışanlarımızın bütün bu e, ekonomik dalgalanmaların e, meydana getirdiği e, yıpranmalara, tahribata, enflasyonun tahribatına karşı emekçilerimizi korumak, e, işte e, işçilerimizi korumak, onların e, örgütlülüğünün önündeki engelleri kaldırmak ve örgütlenmelerine destek vermek, kamu çalışanlarımızı korumak, yaptığımız bütün bu düzenlemeler bununla ilgilidir. E, mesela işte üç bin altı yüz, e, Hacı Başkan karşımda oturuyor, onun için onu hemen hatırlıyorum. E, üç bin altı yüz biz geçen sene toplu sözleşmede bunu kararı aldık, değil mi? Bir yıllık çalışmanın sonucunda ama çok kapsamlı bir reform yaptık. Yani beş buçuk milyon kamu çalışanını ve emeklisini kapsayan bir düzenleme yaptık. Bize düşen demek ki bütün bu e, sürecin olumsuz e, faktörlerinin insan üzerindeki negatif etkisini ortadan kaldıracak e, tedbirleri almak, düzenlemeleri yapmak, yapısal düzenlemeler yapmak. Bu yapısal bir reformdu. İşte e, biraz önce e, Genel Müdürümüz de hatırlattı. E, asgari ücret düzeyinde bütün çalışanların e, asgari ücret düzeyindeki gelirlerini vergi dışında bırakmak. Bu Türkiye'nin altmış yıllık sloganıydı. Birçok, ben de dahil bütün gençlik, öğrencilik yıllarımızda duvarlara yazdığımız bir şeydi. Bunu gerçekleştirdik. Daha yapacağımız çok iş var. Daha yapacağımız çok iş var. İşte e, sözleşmeli personel meselesi var, e, geçici işçiler meselesi var. Bunları bugün saymanın anlamı yok. Ama bütün bu sürecin meydana gelen pandemi sonrasındaki ekonomik dalgalanmaların yıkıcılığına karşı çalışanlarımızı, emekçilerimizi korumak konusunda her türlü tedbiri almak konusunda, uygulamayı yapmak konusunda kararlılıkla ilerlediğimizi bütün kamuoyu da takdir edecektir. Daha yapacağımız şeyler var ama yapacaklarımızın en önemlisi iş kazalarına karşı çalışanlarımızı korumak. Bu da bizim e, İşçi Sağlığı ve Güvenliği Merkezimizin, Genel Müdürümüzün e, ve çalışan arkadaşlarımızın görevidir. Burada herhangi bir tolerans yok, sıfır toleranslıyız. Bir işçimizin bir kazaya, bir e, çünkü kazalar önlene, kaza önlenebilir şeydir. Kaza dememizin sebebi odur. Önlenebilir. Onun içerisinde insan hatası vardır. Teknolojinin, diğer şartların etkisi vardır. Onu önlemek mecburiyetindeyiz. Tıpkı e, sosyal politika tedbirler, işte gelir dağılımını düzenleyecek mekanizmalar olarak ücretlere e, yaptığımız, e, ücretlerle ilgili yaptığımız düzenlemeler, asgari ücrete yaptığımız düzenlemeler, yapacaklarımız ama bunun en önemlisi insan hayatını korumak, insanın, emekçinin çalışma sürecinde korunmasını sağlamak. E, bu uzaktan çalışmanın getirdiği imkanları da bu bağlamda değerlendirip e, onun sadece e, uzakta e, uzaklaşarak iş yerinden çalışmasını sağlamak değil, onun sosyal hak, haklarını ve hukukunu da güvence altına almak e, öncelikli bir meseledir. Dolayısıyla bu yeni çalışma modelleri içerisinde, bilhassa esnek çalışma modelleri içerisinde emekçilerin e, tıpkı e, yüzyılın başında emeği, emeği sermayeye karşı korumak devletin göreviydi. Bugün de çalışanlarımızı e, bu yeni şartlar içerisinde e, sosyal güvenceye kavuşturma, kavuşturarak yeni çalışma ilişkileri içerisinde rol almalarını, yer almalarını sağlamak fevkalade önemlidir. Evet, çalışma zamanları kısalacak. Ee, insanlar daha az fiziki mekanlarda bir araya gelerek üretim yapacaklar. Fiziki üretim, reel sektörde üretim bu hale gelecek. Bu işte biraz önce bahsettiğim e, çeşitli düşünürlerde veya bahsetmediğim işte e, birçok e, düşünce adamının, e, akademisyenin ele aldığı şeyler bunlar. Bize önceden haber verdikleri şeyler. Ama e, şunu e, bilmemiz lazım. E, geleceğin insanları daha çok hizmet sektöründe çalışacak. Çünkü insanın kendi ihtiyaçlarına dönük çalışacak çalışmalara daha fazla, işte sağlık başta olmak üzere diğer alanlar, her konuda. Bunu, buralarda insan emeği olacak. Daha kaliteli, daha e, spesifik, eğitimli emekçiler olacak. Onların da e, çalışma hukukunu gözetecek bir yaklaşıma geleceğin toplumlarında daha fazla ihtiyaç e, duyulacaktır. E, bu bakımdan e, çalışma zamanlarının kısalması bir anlamda insanın çalışmaya bağımlılığını, e, fiziki bağımlılığını azaltacak ama e, toplumsal olarak e, ihtiyacını devam ettirecek yeni e, eğilimleri de ortaya çıkaracaktır. Ben e, bu vesileyle e, uzaktan çalışma meselesini akademik bir ortamda e, ele almasını Sayın Genel Müdürlüğümüzün, Genel Müdürümüzün e, çok önemli buluyorum. Çünkü bu meseleler e, akademik bilginin e, bürokratik e, uygulamalara ışık tutmasıyla çözülecek meselelerdir. E, şimdiden e, değerli meslektaşlarıma, akademisyen arkadaşlarımıza e, teşekkür ediyorum yapacakları katkılardan dolayı. Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.